Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere PES 2013'te forma değiştirmeyi öğreteceğim. Öncelikle Google'dan bir sponsor seçin. Ben ön sponsora Pepsi aldım. Arkaya da yazalım hemen. Sponsor. Ama görsellere girelim. Red Bull'u alalım mesela. Kaydet. Tamam. Bu işlem için birkaç program gerekli. Game Graphics Studio, Photoscape, ondan sonra başka da yok. Bir de Google'dan sponsor bulacaksınız. O kadar. Tamam. Game Graphics Studio yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şu sol üstte gördüğünüz Open File yazıyor şu an. Ona basıyoruz. Sizde böyle çıkmayacak bakın. Bu bilgisayara geleceksiniz. Windows C, program dosyalar 86, Konami, Evolution Soccer, IMG, DT0C dosyasını açıyorsunuz. Yes diyorsunuz. Galatasaray'ın forma kodu 6569. Yanlış yazdık. 9. Evet. Bakın gördüğünüz üzere benim yamalı olan formalar bunlar. Ben şimdi değiştireceğim bunları. Şimdi bunu buraya alıyorsunuz. Save as. Masaüstü. Böyle olsun. Tamam. Save yapıldı diyor. Photoscape'ye giriyoruz şimdi. Durun. Buraları bir geçin. Aç şunu. Hayır. Şimdi bunu açıyorsunuz. Nesneye geliyorsunuz. Bakın ev var, nesne var. Ha, bir de şöyle olacak. Size bu fotoğraf 512 çarpı 512 gibi bir şey çıkar. Yeniden boyutlandıra geliyorsunuz. Buraya en boy oranını kaldırı değiştiriyorsunuz. 1024 512 yapıyorsunuz Photoscape'den. Tamam'a basıyorsunuz. O zaten kendi oluyor. Sonra nesneye gelip şuraya geliyorsunuz. Bakın foto, foto girişi, pano, imaj ve ikon yazıyor. Fotoya basıyorsunuz. Buradan Pepsi'yi seçiyoruz. Tamam. Normal bir sponsor boyutuna getiriyoruz. Ben şöyle yapmak istiyorum. Şöyle küçült. Şöyle getirdim ben. Sonra arka sponsor almak istiyorsunuz ülkenin yerine. Ona da tekrar fotoya basıyorsunuz. Seçtiğiniz sponsoru buradan alıyorsunuz. Bir daha sponsor boyutuna getiriyorsunuz.
Şöyle de küçültelim az. Tamam. Kaydet yazıyor. Farklı kaydet. PNG'si de değişik şekillerde çıkabilir ama PNG'yi seçin. Burada rastgele bir şeyler yazın. Kaydete basın. Evet, ondan sonra Game Graphics Studio'yu tekrar alın üstte. Şu resmin üstüne gelip sağ tık yapın. Burada bu resim çıkmaz normalde. Sağ tık yapın. Open'e basın. Ve yaptığınız formayı açın. Ondan sonra bunu bununla değiştirin. Mor forma almak zorunda değilsiniz. Google'a PES 2013 GS forma yazarsanız başka formalar da çıkar. Hatta onu da gösterelim hemen. PES 2013 GS forma. Bakın. Mesela diyelim şöyle yazalım. Fantezi forma yazarsanız daha güzel formalar çıkabiliyor. Evet. Şimdi bunu alıyorsunuz. Mesela ben şu an bu hoşuma gitti. Photoscape'yi açıyorsunuz. İlk başta gelmeyebilir. Böyle bir değiştirin. Tekrar masa üstüne gelin. Bakın forma gelmiş. Evet, dönelim. Yeniden boyutlandır. En boy oranı kaldı. 1024 512. Tamam. Kaydet. Farklı kaydet. PNG kaydet. Ondan sonra buna da sponsor ekleyebilirsiniz. Nesneden tekrar aynı yöntem. Pepsi alın. Şöyle biraz yapalım. Türk Telekom'un yerine koyacağız bunu. Alttan biraz büyütelim. Tamam. Tekrar gelin buraya. Foto. Red Bull. Tamam. Şöyle, şöyle yapalım.
Tekrar geliyorsunuz kaydete. Dur bir dakika. Biraz şöyle almak istiyorum. Tekrar geliyorsunuz kaydete. Farklı kaydet. PNG size BMP falan çıkabilir. PNG yazın. Şurada rastgele bir şeyler yazın. Kaydettiniz. Sağ tık yapıyoruz yine open. Seçiyoruz. Sürüklüyoruz. Bunu yaptıktan sonra şu resmin üstüne bir kere tıklıyoruz. Bakın şurada Apply yazısı var. Ona basıyoruz bir kere. Kapatabiliriz. Arkadaşlar bu videomda size PES 2013'te nasıl forma değiştireceğini göre öğrettim. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.